Televizyondan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki 5 Mart itibariyle transfer sürecini tamamladık. Artık bu sezon için transfer ya da kış dönemi için transfer yapmak mümkün değil. Ancak takımlarımız artık gelecek sezonun planlaması için de hareket edecekler. Bu manada Galatasaray'ın da önümüzdeki sezona yönelik bazı hamleleri var. Hatta onların bir kısmını bu sezon yaptı ama sonuçlandıramadı. Sonuçlandıramadıklarıyla ilgili de sürpriz gelişmeler var. Mesela Mostafa Mohamed konusunda sürpriz bir gelişme var. Victor Nelsson konusunda yine benzer bir durum var. Galatasaray alamadığı 2-3 oyuncuyla ilgili olarak da bazı girişimler ve tasarruflarda bulunuyor. Bunu söyleyelim. Gidecek oyuncular şekillenmeye başlandı. Kalacaklar, yeni gelecekler şekillenecek. İngiliz basınına yansıyan çok net bir transfer bilgisi var. Bunlarla ilgili de bilgi vereceğiz. Tabii ki transferler genel anlamda sezon sonuna yönelik olacak. Ama kulüplerde unutmamamız gereken bir gerçek var ki bugün transfer hareketi başlar, sezon sonunda tamamlanır. Yani bir günde, iki günde, üç günde transfer yapılması pek mümkün görünmüyor. Ama genel anlamda Galatasaray'ın gündeminden de bahsedeceğim. Galatasaray'ın bir anlamda sezon sonu bombalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun yanında gidecekler ve gelecekler de kimler olacak onları da söyleyeceğim. Öncelikle Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıya devam ederseniz biz de memnun oluruz. Galatasaray'ın sesini de daha geniş bir kesime duyurma olanağımız oluşur. Şimdi şöyle başlayalım. Galatasaray iki önemli hazırlık maçı oynadı. İki hazırlık maçında 10 gol birden attı. Yani Galatasaray ritmini yakalamış, rüzgarı alıp yelkenlerini şişirmiş bir şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz ikisi de Süper Lig takımı. Alanyaspor'u 4-2 yendi. İstanbulspor'u da 6-0 mağlup etti. Bu arada tabii bu maçlarda Zaniolo'nun gol atması, Yunus Akgün'ün performansı, Okan Kocuk'un evet ben buradayım merak etmeyin demesi gibi pek çok unsur var ki tek tek onların detaylarına girmek istemiyorum. Ama genel anlamda Galatasaray hani maçsız geçirdiği bu süreç için olumlu görüntü verdiğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Tabii herkes Muslera'yı merak ediyor. Yanında da Torreira'yı. Neden oynamadı İstanbulspor maçı vesaire gibi bir konu. Muslera ile ilgili ilk hedef Kasımpaşa maçıydı ama oraya yetişemeyecek gibi görünüyor. Ama Konyaspor maçı Eğer riske edilmezse Adana Demirspor maçı Muslera'nın oynayacağı karşılaşma. Yani Galatasaray Muslera'sız çok fazla maç oynamadan bir süreç geçirmiş olacak. Torreira da Kasımpaşa maçına hazır olacak. Onu özellikle söyleyelim. Devam edelim yine takım içerisinden, dedim ya diğer bilgileri vereceğim size. O İngiliz basınına yansıyan sürpriz transfer haberinden ve sezon sonuna kalan bazı isimlerle ilgili gelişmelerden bahsedeceğim. Mertens'ten bahsetmek istiyorum. 3 maç sonra onun 1+1 yıllık opsiyonu devreye girecek ve Galatasaray'da Mertens de yoluna devam etmek istiyor. Onu da söyleyelim. Hemen gelişmeleri teker teker sıralamak istiyorum. Gomis'le ilgili bir haber çıktı İsviçre basınında. Sion takımından gelen haber enteresan. Sezon başında Gomis'i istedik ama gelmedi diyor. Yani bir anlamda şöyle bir şey. Gomis Icardi'ye rağmen işte Seferovic'e rağmen ben kalır ve oynarım düşüncesini bir şekilde yansıtmış diyebiliriz. Ve tabii ki hepinizin de bildiği gibi Sion takımı daha sonra Gomis gitmeyince Mario Balotelli'yi aldı. Pişman mıdır derseniz galiba pişman olduklarını net bir şekilde açıkladılar. Onu da söyleyebiliriz. Devam edelim isterseniz. Bir Mustafa Muhammed gelişmesi var. Ondan bahsedeceğim. Ama öncelikle Victor Nelsson'dan bahsedelim. Artık onun ismi her yerde anılmaya başlandı. Milli oyuncumuz Merih Demiral'ın partneri olması için de artık bir hareket başlandı. Daha doğrusu Atalanta bir harekete geçti. Atalanta takımı onu transfer etmek istiyor ama Sevilla'nın zaten masada duran 15 milyon eurosu var. Galatasaray 25 milyon euroluk çıkış maddesi olan oyuncu için 20 milyon eurodan aşağıya gidemez, gitmez diye bir tavır sergiliyor. Şimdi santrofor bölgesinde Galatasaray'ın, evet Icardi, artık hani çok fazla Icardi konuştuğumuz için konuşmak istemiyorum ama Icardi'yi santrofor bölgesinde tutmak istiyor. Gomis'in durumu biraz sonra açıklayacağım gidecek oyuncuları. Tabii ki artık gitme noktasında. İşte orada bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz Mustafa Muhammed kiralık olarak Nantes'ta oynuyor. 250 bin euroya kiralanmıştı. 5 milyon 750 bin euroluk da satın alma opsiyonu var. Bu sezon 39 maçta 8 gol 4 asist yaptı. Fransa'da Lig 1'de. Dolayısıyla oyuncunun gerçekten de önemli bir performansı var. İşte bu oyuncuyla ilgili henüz Fransız ekibi kararını vermedi. Dolayısıyla Mustafa Muhammed'in Galatasaray'a dönüşüyle ilgili bir gelişmeden de söz edebiliriz. Yani 2025'e kadar sözleşmesi var. Bilmiyorum, Galatasaray taraftarları belki bu Videonun altına yazabilirsiniz. Gelse mutlu olur musunuz, olmaz mısınız? Ama bence sanki Mustafa Muhammed'den Galatasaray ciddi manada yararlanabilir gibi görünüyor. Ben kendi kişisel kanaatimi söylemek istedim. Devam edelim. Şimdi dedik ki Galatasaray bazı oyuncuları almak istedi ama onlarla ilgili gelişmeler olumlu sonuçlanmadı. Söz gelimi kim derseniz mesela Haji Wright. Haji Wright'ı Okan Buruk çok istedi, almak istedi ama önce kapıyı 10 milyon eurodan açtı Antalyaspor. Sonrasında işte 6 milyon eurolara indi ama yanında Yunus Akgün'ü istedi ki Yunus Akgün'ün müthiş bir performansı var bu sıralarda, onu da söyleyelim. Dolayısıyla oyuncunun transferi sezon sonuna kaldı. Oyuncu çok net bir şekilde ben oynamak istiyorum, Galatasaray'a gitmek istiyorum diyor. Ama neticede tabii ki sözleşmeli olan oyuncuların bu tür kendi istekleriyle sonuçlanabilecek bir durum oluşmuyor. Onu söyleyelim. Gelelim şimdi dedik ki başta gidecekler ve geleceklerle ilgili bazı gelişmeler yaşanacak dedik. O manada söyleyelim şimdi. Mata'nın sözleşmesi bir yıllık opsiyonu var, uzatılmayacak. Gomis konusunda da keza Arap coğrafyasından da teklifler var kendisine. Gomis'le sezon sonu vedalaşılacak. Yani orada Icardi de yok, Gomis de yok. Yani biraz orası sıkıntılı olacak ama çözümü biraz önce söyledim. Haji Wright düşünülmüştü. Mustafa Muhammed'le ilgili bir seçenek de var ama önemli santraforlar da var. Sezon sonu için şu andan girişime başlanan, onları da söyleyeceğim. Yusuf Demir'in kiraya verilmesi söz konusu. Sezon sonu için Avrupa'da bir takıma kiraya verecek. Matias Ross'ta da benzer bir durum var. Kiraya verip oynatmak istiyor Galatasaray onu. Van Aanholt'un da PSV'ye gitti. PSV'de kalıcı olması beklentiler doğrultusunda. Yani 5-6 oyuncunun, hani bazı oyuncular da söyleyebiliriz. Mesela bunların arasında Rashica da var. 5-6 oyuncunun bir kısmı Galatasaray'ın isteğiyle, bir kısmı da oyuncuların içinde bulundukları durum nedeniyle bir vedalaşma söz konusu olacak. Onu özellikle söyleyebiliriz. Şimdi gelelim önemli bir noktaya. Malum Galatasaray Kaan Ayhan'ı aldı, Zaniolo'yu aldı, Adekugbe'yi aldı ama Adekugbe'yi bir fırsat transferi olarak aldı. Fırsattan kastımız tabii yaşanan o üzücü elim hadisenin, yani o memleketimizi derinden sarsan deprem felaketinin sonrasında federasyonun ortaya koyduğu bir kolaylık neticesinde almıştı Adekugbe'yi. Ama orada istedikleri daha net bir sol bek istiyorlardı. Şimdi Adekugbe sezon sonuna kadar denenecek. Ancak İngiliz basınında çok enteresan bir gelişme oldu. Alex Telles haberi Galatasaray'a dönmek istediği ve bu manada da Galatasaray'la sıcak temasta bulunduğu haberi İngiliz basınına yansıdı. Tabii bu söylediklerim sezon sonu için, sizin de tahmin ettiğiniz gibi.
Sevilla'da da düzenli oynamıyor Alex Telles, onu da söyleyelim. Orada kiralık. 2024'e kadar sözleşmesi var. Yani şöyle bir durum söz konusu olabilir. Galatasaray uygun bir bedelle Alex Telles'i tekrar sol kenarda kullanma fırsatı bulabilir. Onu özellikle söylemek istedim. Gelelim bir başka önemli noktaya. Dedik ya bazı oyuncularla sezon arasında, yani kış transfer döneminde görüşmeler yapıldı. Şöyle düşünelim. Birçoğunuz diyorsunuz ki yani şu isimleri söylüyorsunuz ama sonrasında olmuyor ya da olanlar da var söylediklerimiz içerisinde. İşte Zaniolo'yu söyledik, oldu ya da birçok oyuncu da var böyle. Angel Di Maria'dan bahsetmiştik. Juventus Sportif Direktörü bir açıklama yaptı ve dedi ki biz onu kadromuzda tutmak istiyoruz. Oysa devre arasında Erden Timur'la bir görüşme yapmıştı kış transfer döneminde. Sonuç alınamamıştı. Bakalım Juventus'taki o başarılı performansıyla orada kalmaya razı olacak mı? Yoksa transfer için başka bir maceraya yelken açacak mı? Onu da net olarak gözlemleyeceğiz. Peki sezon sonu için hedeflenenlerden bahsettik. Neler var? Zakharyan konusundan Galatasaray vazgeçmiş değil ama tabii şimdi çıkış maddesi 20 milyon euroya yükseldi sezon sonu için, onu söyleyelim. Çok enteresan bir gelişme oldu. Galatasaray sezon sonunda merkez orta sahada Renato Sanches'i gündemine aldı. Paris Saint-Germain'de oynuyor 25 yaşındaki oyuncu. 2027'ye kadar sözleşmesi var. Nasıl alacak derseniz Icardi'yi nasıl aldıysa aynı şekilde düşünüyor. Çünkü oyuncu 18 maç 2 golle oynamış, asisti yok ve toplam oynadığı süreye baktığımda ortalama 34 dakika oynamış. Renato Sanches tarzı bir oyuncunun bu süre tatmin edici bir süre olarak karşısında duramaz. Onu özellikle söyleyelim. Bir başka oyuncudan bahsedeyim. Moussa Dembele, onun sözleşmesi bitiyor. Orada da benzer bir durum var. Evet, onun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. O da 23 maç 3 gol 1 asistle oynamış. Lacazette'in arkasında kalmış ve Lacazette 2025'e kadar sözleşmesi olan bir oyuncu. O da bu sezon 42 dakika ortalamayla oynamış. Ayrılmaya sıcak bakan oyunculardan bir tanesi. Hemen şunları da ekleyelim. Dybala'yı da takip ediyor Galatasaray Dybala'yla. Hani o biraz umutsuz vaka gibi görünüyor. Çünkü oyuncu Roma'da 25 maç 12 gol 7 asist 30 milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var. 2025'e kadar sözleşmesi var. Ama şunu da söyleyelim. Icardi de olmaz denirken ya Icardi'yi Galatasaray nasıl getirecek derken getirmişti. Dybala için de sonuna kadar mücadelesine devam edecektir diye düşünüyoruz. Şöyle bir transfer döneminin de özetini yapmış olduk. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.